Yıldızların pırıl pırıl parladığı kasvetli bir gecede gökyüzüne bakmanın bana verdiği müthiş saadeti izah etmemin imkanı yok. Yalnız olmayı çok seviyorum. Ancak bir süre sonra insan doğası gereği tutunabileceği bir can arıyor. Sahiden bir insan ne kadar yalnız kalabilir ki? Yıllar boyunca her şeyi içime attım. Olduğum gibi kabullenmem diye kimseye göstermediğim taraflarımı ruhumda sakladım. Fakat bir insan başkasına bir şey söyleyemezse o insan ne kadar insan olabilir ki? Beni çok iyi anladığınızı biliyorum. Hatta benim durumumda olan birçok insan olduğunu da biliyorum. Fakat yine de bazı şeyler özel kalmalı. Bazı şeyler insanın ruhunda kalmalı. İnsanı insan yapan budur. Hepimizin başkalarından sakladığı, ifşa etmekten kaçındığı tarafları vardır. Ancak siz yine de bir şeyleri ifade etmek zorundasınızdır. İnsan içini dökemezse delirir. Bunların arasındaki dengeyi korumamız gerekiyor. Çünkü bir tarafın ağır basması o insanın tüm ruh dengesinin bozulmasına vesile olur. Belki de ben bu yüzden acı çekiyorumdur. Bir şeylerin anlatılması lazım. Yoksa insanın ruhu taşar, onu içten içe boğar, hayatının anlamı kalmaz. Bunları neden buraya yazdım bilmiyorum fakat bir sebebinin yalnızlığımı buraya dökerek bunları birilerinin göreceğini bilinçaltıma yerleştirmek ve bir insanın beni küçük bir zaman dilimi olsa da aklından geçireceği düşüncesini vereceği o derin hazzı olduğunu düşünüyorum.
And when you wake, you wake in the morning. Your fingers cold, your feels to be sown. Feeble today, just like the seedlings asleep in the fold. But one day you'll grow.
And what you take, you take it for soaring. The bitter snow, the winter you know. Feeble today, just like the ceilings, sleeping in the fall. But one day you'll grow.
Altars breathing, keeping, weeping, leaves all sinking, fever dreaming, brothers sleeping, wolves all creeping, weavers weaving, nothing. Altars breathing, keeping, weeping, leaves all sinking, fever dreaming, brothers sleeping, wolves all creeping, weavers weaving, nothing.